Pencereden ses yapma, yatıyor. Geri gel sonra.
Tamam, sessizce bakacağım sadece.
Tamam. Günaydın. Ay, merdivenden indim çıktım da nefes nefese kaldım. Evim daha soğuk. Sadece üstümü giydim, Aras'ı giydirdim. Hiçbir şey yapmadım onun dışında. Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi sobamı yakacağım. İlk önce hava soğuk çünkü. Hani güneş hafif var gibi ama Yusuf sabah 8.30 gibi yeni gittiler işine onlar. Bu kayınpederimle kardeşimle. Kayınvalideme indim baktım. Uyuyordu. Ondan dolayı rahatsız etmek istemedim. Kapısını da çalmadım. Baktım önünde meyve suyu kahvaltı falan vardı. Sanırım görümcem uğramış kahvaltısını vermiş. Çünkü ben biraz bugün geç uyandım Aras'la beraber. Şey yapalım şimdi sobamızı yakalım. Ev berbat durumda. <laughs> Çok dağınık. Dün de bütün gün bahçedeydim. Bahçede biraz oyalandım. Temizlik falan yaptım. Ondan dolayı pek evime zaman veremedim. Zaman ayıramadım. Şimdi bugün evimi biraz toparlayayım. Yalnız evi süpürürken kayınvalideme bakmam lazım. Hani uyuyor vaziyette olmaması lazım. Çünkü aşağımızda ya parkede süpürge sesi çok aşağıya şey yapıyor, ses yapıyor. Neyi var diye soracak olursanız söyledim bilmiyorum geçmiş videolarda. Dün vlog çekmedim zaten, söylememiş olabilirim. Boğazı iltihaplanmış, ateşi çıkıyor. Antibiyotik kullanıyor şu anda ve yutkunamıyorum diyor. Yani ateşi ara ara iniyor çıkıyor. Şuruplu antibiyotik kullanıyor şu anda. Dinleniyor ama tabii ki vücudu yaşlılığın da verdiği bir etkiden dolayı dinlenmek istiyor. Ah, ben de nefesimi alayım. Bir bardak su içeyim, ondan sonra kalkayım. Şu sobamın hemen aynasını, bu camını sileceğim. Ondan sonra küllerimi falan ayarlayayım. Yani boşaltayım alt tabakasına, sobamı yakayım. Ondan sonra da sıcak evimizde işimizi gücümüzü yapalım. Biraz evi hızlıca toparladıktan sonra kahvaltı faslına geçeceğim. Çünkü daha yeni uyandık gibi sayılır. Ben bir şey yemek istemiyorum. Aras da hemen bir şey yemez. Ona da ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, işlere koyulalım bence.
Görüyor musunuz? Hemen tutuşur tutuşmaz gene kapkara oldu. Yani ne kadar temizlesen de boş. Neyse, ben tezgahımı toparlamaya geçtim şimdi. Burada kabaklarım var. Dün gece şekere batırdık. <laughs> Yatırdık, şekerledik. Kendi suyunu salmış. Şimdi koydum buraya, biraz haşlansın. Ondan sonra şerbetinden çıkarıp şey yapacağım. Fırına iteceğim, üstünü kızartacağım. Tabii akşam için yapılacak olan bunlar. Sobamı yaktım. Şu oradaki orta sehpamı toparladım. Aras gene orada kendine göre bir şeyler buldu, çıkardı. Şu iki kova dışarı çıkacak. Çuvalla kova. Size şu sosluklarımı yapmıştım ya, hiç kullanamadım. Daha doğrusu iki tanesini böyle çerezlik falan koyduk. Dün akşam kullandık ama pratik güzel, fena değil. Bu sanırım şey ya, plastik, porselen gibi gelmedi bana, bilmiyorum ama. Bir şey aldım kendime. Esmer şeker aldım. Normalde aslında çayları şekersiz içiyorum ama kahveye falan atacağım zaman esmer şeker kullanayım dedim kendimce. O lavabom falan berbat durumda. Buraları şimdi hızlıca bir temizleyeyim. Sonra bir kayınvalidemin yanına ineceğim. Değil mi Mami?
Anne nereye?
Azıcık hava alacağım aşkım.
Babaanneme mi gideceğim?
Yok yok, babaannene gitmeyeceğim. Beraber ineriz zaten babaannene. Çiçeklerimi yerlerini değiştirdim. Kayınvalidemle aşağıda 4 tane çiçek ekmiştim ya. Hatırlarsınız, 3 hafta olmuştur falan. Şu siyah şeylere, saksılara. Bunlar nasıl şey olmuş görüyor musunuz? Tutmuş yani, yerini sevmiş. Şuradan da veriyor. Böyle dallarından şey ekmiştim. Kayınvalidem tutar ek dedi. Seviyorum çünkü bu çiçeği.
Şunları da kurtardım gibi. Şeylerinden de çıkıyor. Dallarından. Kopardığım dalları ben geri toprağa yatırdım. Şurada da yeşerdi. Görüyor musunuz yaprağından? Çoğaldı böyle. Sükunet mi diyorlar buna? Ne her neyse işte. Şunları henüz bekliyorum. En son ektiklerim bunlardı. Bakalım ne olacak gidişatları. Ama sanki tutacak gibi ya. Sararması falan yok. Dün biraz suladım bunları. Şeyimi çok şükür ki uzun bir aradan sonra temizleyebildim. Elimde toprak oldu. Neyse. Şu şeyimin, şöminemin içine külleri dolduruyorduk ya. Ağzına kadar kül yığını olmuştu. O kadar zorlandım ki taşırken koca çuvallarla indirdim. Şuraya da şöyle bir tane kapak buldum. Küllük alana kadar böyle kum doldurdum. Çakıl taşlı kum. Böyle izmaritlerini falan çıktıkça söndürsünler diye Yusuf arada kullanıyor sigara. Ben zaten kullanmıyorum. Şunlar da çok güzel oldu. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, çok seviyorum bunları ya. Böyle saksıları 3 tane aynı olduğu için böyle yan yana dizdim bunları. Şu kıllımı budadım güzelce. Kötü yapraklarından falan arındırdım. Yenilerini veriyor beyaz beyaz uçlarından. Evet. Kayınvalidemden ses yok. Yani aşağıdan ses gelmiyor. Sanırım gene uyumaya devam ediyor. Girişleri her yeri dün süpürdüm. Aşağıları, kayınvalidemin oraları. Boncuk ne geziyorsun çatıda Boncuk sabah sabah? Hı? Av peşinde bu da. Yapraklar da döküldü, kel oldu. Şu eriğin dalları çok dökülüyor. Merdivenleri ne kadar süpürsem süpüreyim.
Bak anne bir tane çakmak buldum.
Can eriği bu arada, yeşil erik.
Anne.
Hı.
Anne. Bak bir tane çanta buldum.
Dökülüyor, görüyor musunuz?
Onun içine çakmaklarımı doldu.
Anneciğim onun içinde şey var, babanın tornavidaları falan var. Onu içeri koyarsan çok sevineceğim.
Anne yok. Baktım hiçbir şey yok.
Aras bu arada bayağı bir hayranın doğdu. Seni bayağı sevenler var.
Niye?
Bana yardım ettiğin zaman centilmenliğini görmüşler. O kadar beğenmişler ki annesine yardım ediyor diye. Sevindin değil mi?
Bir de benim şöyle tehlikeli bir çakmağım oldu. Bak böyle.
Tehlikeli bir çakmak mı? Çakmak değil.
iPhone'a benziyor şöyle.
O çakmak değil ki, çaydanlık içi.
Şurada da şey var. Ne?
Çaydanlığa çay koyduğumuz şey.
Yok bu değil. Şöyle şey var ya. Aa bu kutu değil. İçindeki çakmak var ya. Ha onu diyor.
Bakayım yanıyor mu o çakmak?
O yanmıyor. Şimdi denedik ya.
Ha, benim denediğim çakmağımı koydun içine.
Evet.
Tamam.
Baksana büyük.
Ha tamam. Onu.
Kapağı şöyle açılıyor kapanıyor.
Tamam, gerisini toplar mısın o zaman çantaya geri? Biraz önce bir çakmak denedik, yanmıyordu. Görselinden dolayı beğendi. Onu almış yanına. Yani tehlike yok ortada. Korkmayın. Oh oh, sobam da güzel tutuştu ama <laughs> görüyor musunuz cam gibi bu şey biraz önce o kadar değildi. Gene simsiyah olmuş.
Ama ne? Ama gazını doldur. Bu da benim en tehlikeli çakmak.
Tut şunun ucunu koyalım yerine. Koy hadi. Saat 1'e çeyrek var.
Ben koyardım sen bırak.
Ara. Tamam canım. Aras çorba istedi. Mantar çorbası yaptım. Bir de böyle şey
Allah.
Biber salçalı, evet.
Sosis. Biberli salçalı sosis.
Aras'a salam kızarttım. Ay buraları hiç görmezden gelin. Yeşillikleri falan temizledim. Bu benim çorbam.
Anne, bari kaşık getirseydin.
Kayınvalideme de tepsi hazırladım. Onu da götüreyim.
Ya.
Aşkım al çekmeceden kaşığını. Yağı biraz fazla olmuş ya.
Aa, bu benim kaşığım anne, baksana bu benim kaşığım. Öyle şunları benim çantam böyle.
Sobam ağır ağır yanıyor. Kabaklarım da pişiyor.
Kaşığım şurada, kaşığım orada.
Uf, hiçbir şey yapamadım daha doğru düzgün, yemin ederim. Yemeğe giriştim.
Anne o zaman benim şeyim nerede? Tabletim.
Kayınvalideme de şöyle yeşillik, sosis ve çorba koydum, götüreyim sıcak sıcak içsin. Kabaklarım çok güzel yumuşamış, pişmiş. Şöyle tepsiye dizip şey yapacağım. Ocağın fırına iteceğim. Sobanın fırınına. O da akşama kadar yavaş yavaş yapsın. Çok bayağı yumuşamış, görüyor musunuz nasıl dağılıyor? Kayınvalideme indim. Çorbasını götürdükten sonra evini de toparladım. Sobasını yaktım. Biraz bulaşıkları vardı. Onları yıkadım. O şimdi dinlenmeye gene çekildi. Ben geldim yukarıya. Biraz odun getirdim şu kasayla. Daha Yusuf yok ya, büyük odunları taşıyamıyorum aşağıdan yukarıya. Çok ağır oluyor. Aras'ın halası Çiğdem şey getirmiş Aras'a. Çilek saksıdan. Canlı çilek göstereceğim şimdi size. Çok tatlı. <laughs> Kendine de çoğaltmış. Bizi Aras'ı içinde çoğaltmış. Şöyle sıkışık sıkışık da olsa fark etmez koyayım. Karnımızı doyurduk. Yusuf aradı. Sandviç istedi. Ekmek arası bir şeyler yaptı, ben de ona. Hazırladım. Şimdi kardeşim gelip alacak. Öğlen yemeği olarak atıştırmak için. Hı. Üstü biraz kızarsın. Annem geldi. Kayınvalidem ziyarete. Bir kahve içtik, biraz oturduk. O şimdi gitti. Şeye iniyorum. Arkaya gidiyorum. Şu odunlarımı doldurayım. Kayınvalidemin sobasına yaktım. Ay, bir ambulans geçti yukarıdan. Belediyeye ait bir ambulanstı. Arkasında bir sivil araba gidiyordu. Sanırım korona vakası falan mı var mahallede acaba diye şüphelendim. Şöyle kovamı aldım da arkadan şu meşhur odunlar var ya, kaşımı patlattım keserken. Keserken kaşımı patlattım. <laughs> Odunlardan gidip şimdi şey yapacağım, dolduracağım. Eve çıkaracağım çünkü Yusuf geç geliyor. Yani 6 gibi geliyor. Hava kararmış oluyor. Bahçemi de seviyorsunuz, azıcık size çekeyim. Dün görümcem hurma ağacı verdi, fidanı. Onu ektik Aras'la. Yavaş aşkım.
Anne çiçeğimiz büyüyünce sular.
Şöyle etrafına da şey yaptık, üstüne ezmesinler falan diye hurma fidanı böyle küçük.
Anne ismi ne olsun?
Ha aşkım. Hurmacık olsun.
Hayır.
Aloe vera'mızı görüyor musunuz?
Anne.
Aslında buradan koparıp cildime maske yapmam lazım.
İsimsiz. Anne.
Ha aşkım.
Bence onun ismi ne olsun biliyor musun? Gel.
O kadar kocaman ki şöyle anlamanız için böyle bir dalını tutsam anlayacaksınız kocaman olduğunu.
Gel sorayım. Anne. Anne. Bu ne? Bu ne?
Aloe vera'nın çiçeği var aşkım. Oradan saplarını çıkarıp böyle hepsi ayrılıp ayrılıp böyle dallarından olacak.
Şöyle. Anne gelsene bir benden.
Maşallah çok iri.
Anne. Anne benden mi gelsene?
Bütün yapraklar döküldü.
Ne? Bir isim soracağım.
Ağaçlar kel kaldı.
Dur anne sen karışma. Ben onu.
Evimin şu tarafı daha boyanmadı. Bu rengi burası da boyanacak. Oraya iskele kurmaları lazım. Merdivenle yetişemiyorlar çünkü. Şu taraf kayınvalidemin ev olduğu taraf.
Anne.
Şurası da benim eski evimin yatak odası.
Anne. Yoksa bunlar üfleyen şeyler mi?
Hayır hayır, onlar pantolona yapışıyor anneciğim, yapma.
Ha, evet evet.
Bunlar pantolona yapışıyor aşkım.
Ele yapışmıyor.
Pantolona yapışır ama çok kötü olur. Kaşındırır sonra seni.
Anne.
Şunlar ince tahraladığımız dallar.
Anne. Anne. Anne.
Söyle Aras.
Bunun ismine hiç isimsiz. İsimsiz. Bu çok isimsiz.
Şu kovamızı alıp gelir misin? Kovamızı al gel.
Anne. Bu isimsiz. Bunun ismini ne koyalım?
Tamam, sen bir isim düşün.
Buldum. İsimsiz olsun onun.
Kovamızı al gel.
Anne. Anne.
Burası böyle yığındı, kocamandı. Yaktık çoğunu.
Anne.
Hiç konuşamayacak mıyım ben?
Onun ismi isimsiz olsun.
Tamam, isimsiz hurma ağacı. Hadi bakalım. Narlarımızı görüyor musunuz?
İsimsiz.
Bu sıradaki bütün ağaçlar budandı.
İsimsiz merhaba.
Nar ağaçları bunlar. Şurada bir tane limon ağacı, yok portakal ağacı.
Anne ters görüyorum seni.
Şu portakal ağacımız. Şu arkasındaki de portakal. Yani şu iki ağaç portakal. Karanlık ya, çok da gözükmüyor sanki. Hava da artık kararıyor yavaş yavaş. Şurada mandalina var. Onu topladık. Şurada bir limon ağacımız var. Buradan böyle öne doğru gidiyor. Yani bizim girişimiz ön tarafta.
Anne bak bana Spiderman'im.
Allah'ım yarabbim. Yine ağaçtan kafanın üstünde düşersin. Aşağıda taşlar var.
Merhaba. <laughs>
Azıcık odunlarımızı dolduralım. Sonra gidip yemek derdine düşeceğim. Yemek yapmam lazım.
Evet. Bakıyorum.
Size çileği gösterecektim değil mi? Halasının verdiği çileği. Şöyle kendi yapmış saksısını, boyamış. Çilek ekmiş. Şu görüyor musunuz meyvelerini? <laughs> Ay, sizi ben yerim. Şöyle koydum. Şuraya bir yere koymak istedim. Orası daha güneş alıyor sabahları. Yani hava güneşliyken. Ama boncuk oralarda çok geziniyor. Saksıları düşürdüğü için hani bunda meyvesi var, istemedim şey yapsın. Evde mi koysam dışarı mı koysam karar veremedim ama Çiğdem şey dedi, dışarıda da olur dedi. Terasta koyabilirsin dedi. Terası yetiştiremedim. Tam evi süpürdüm, temizledim. Annem geldi. Terasımı <laughs> şu şeyleri falan gördü ya. Süpürülmemiş, silmemiş. Annem de çok temizlik hastası bir kadındır. Kızdı bana. Bütün gün ne yapıyorsunuz evde diyor. Terasım bu şekilde dağınık. Dağınık derken yani süpürüp silemedim diye kızdı bana. <laughs> Kanepenin üstündeki tüyleri temizle dedi. Buraları 2 günde bir hortum çekip yıka çamaşır suyuyla, böyle bir daha görmeyeceğim dedi. <laughs> Sen nereden geldin? Bu da yabancı kedi. Neyse içeri girelim, odunumuzu bir şekilde zar zor getirdik. Şu çaydan kalan masamızı, tezgahımızı toplayacağım. Sonra da şey yapacağım. Ciğeri unlayıp kavurmak istiyorum.
Bunun içindeki şeyler.
Maalesef kabak tatlımızı unutmuşum ve yanmış. Çok üzüldüm.
Anne, bunun içindeki şey.
Efendim oğlum. Üzümleri mi? Ciğerim şöyle çözülmüş. Bunları şimdi küçük küçük doğrayıp kızartacağım.
Gaba.
Ellerimi yıkadım. Şu ciğerlerimi dilimleyeyim küçük küçük. Bugün şeydim böyle. Hani bazen hiçbir şey yapmak istemezsiniz. Böyle tembel bir gününüz olur ya. Bugün hakikaten mecburen yaptım. Hani rutin olduğu için 2 günde işlerim, ev işlerim biriktiği için yaptım. Yoksa ki bugün hiçbir şeye takatim yoktu yani. Şimdi bu yemeği bile zorla, kendimi zorlayarak yapacağım. Öyle söyleyeyim. Ciğerleri yıkayayım, ondan sonra doğrayayım. Çünkü doğradıktan sonra çok fazla içindeki bu posası falan dağılıyor. Sizde de öyle oluyor mu bazen? Anneme de söyledim, dedim bugün hiçbir şeye böyle takatim yok dedim. O dedi ki arada bende de oluyor dedi. Yani yalnız değilmişim. Aras da ısrar ediyor, gel bahçede kalalım, gitmeyelim. Saat 5 oldu, akşam yemeğimi yapmam lazım artık.
Küçük küçük doğrayacağım ki tuzu, yağı, sosu her yere yayılsın. Unlayıp kavurmak istiyordum aslında ama sonra vazgeçtim. Çok yağlı olur dedim. Az yağda böyle tavada çevireceğim. Tavamı da şöyle alayım. Direkt tavama atacağım. Üstüne de yağını ilave eder pişiririm. Yanına da başka bir şey yapmak istemiyorum. Ayran yaparım. İçeceklerimiz var. Ciğer kavurmam çok lezzetli olmuştu. Akşam yemeğimizi yedik. Öyle bir uyku bastırdı ki her zamanki gibi Sünger Bob izliyoruz ama bugün şey var. Akrep dizisi başladı. 5. bölüm galiba bugün, değil mi? Onu izleyeceğim. Ay, bugün böyle bir halsiz hissediyordum ya kendime.
İzin vermem.
Hala aynı şey devam ediyor akşam. Yani tezgahımı yemekten sonra bile toplamadım. Sizlerle vedalaşıyorum. Montajımı falan yapayım. Sonra diziye yetişmem lazım. Yarınki vlogumda görüşürüz kuzucuklarım. Bay bay.